Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul men harrama zinetallahi alleti ahraca li'ibadihi ve't-tayyibati minel-rizq. Kul hiye lillezine amenu fil hayatid dünya haliseten yevmel kıyameh kezalike nufassilul ayati liqavmin la ya'lemun. Liqavmin ya'lemun. Sadakallahu azim. Kıymetli cemaatimiz, <clears throat> mübarek geceniz hayırlı olsun. Yüce Mevlam Şevval ayını hayırla geçirmeyi inşallah Şevval oruçlarını tutarak Şevval ayında bu sevaptan da mahrum kalmamayı hepimize nasip etsin kardeşlerimiz. En güzel nimetler inananlar içindir. Kıymetli kardeşlerim, Araf suresi otuz ikinci ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. De ki Allah'ın kulları için yarattığı zineti ve temiz rızkı kim haram kılmış? De ki bunlar dünya hayatında müminler içindir. Kıyamet gününde ise yalnız onlara özgüdür. İşte bilen bir topluluk için ayetleri ayrı ayrı açıklıyoruz diyor Allah Teala. Kıymetli kardeşlerimiz, <clears throat> Yüce Mevlamız tüm temiz, iyi ve güzel olan şeyleri kulları için yarattığını ve bunlardan kullarının istifade etmesini kendi iradesi dışında haram kılabilecek başka bir merciğin olmayacağını istifham üslubuyla bizlere bildirmektedir. Dolayısıyla haram ve helal kılma yetkisi sadece Yüce Allah'a aittir. Siz öyle kafanıza göre şu helaldir, şu haramdır, şunu yapmayın haramdır, şunu yemeyin helaldir kafanıza göre diyemezsiniz. Ne edersiniz? Ayete göre dersiniz ya da Peygamberimizin ayetlere kesinlikle ayetlere göre dersiniz. Ama e, Peygamberimiz de bazı şeyler caiz görmüştür, bazılarını görmemiştir. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bu ayette dünya hayatında kulları için güzellikler, iyi ve hoş ve temiz rızıkları nimet olarak bahşettiğini bizlere hatırlatmaktadır. Bu itibarla insana düşen görev hakiki mülk ve nimet sahibini bilerek ona iman etmektir. Zira dünya hayatı insanoğlu için bir imtihan olduğundan hayatın güzel nimetlerinden bütün mahlukat istifade etmektedirler. Bundan dolayıdır ki inanmayan bir kimsenin dünya hayatında müminden daha büyük bir paya ve nimete kavuşmuş olması mümkündür. Çünkü çalışana veriyor Allah. Yatana vermiyor. Adam inanıyorum, ben Allah'a inanıyorum, Allah bana verecek. Aç ağzını, gökyüzüne bak, bekle senin ağzına armut düşer. Efendim yok olmaz. Ne olacak? Çalışırsın. Çalışırsan, inanmayan kişi çok çalışırsa Allah ona verir. Kıymetli kardeşlerim. <clears throat> Fakat iyi ve güzel şeylerin iman temeline göre dağıtılacağı ahirette ise bütün bu güzel ve temiz şeyler sadece müminlerin istifadesine sunulacaktır. Diğer tarafta Allah'a karşı isyan tavrını benimsemiş olan inançsız kimseler bu dünyada onun nimetleriyle yaşamalarına rağmen ahirette bu ikramlardan hiçbir şey alamayacaklar. Bu dünyada alacaklar. Çalıştıklarını alacaklar. Çalışacaklar ve inanmayanlar da rızıklanacaklar. Her şeyden faydalanacaklar. Ama ahirette yok. Ahirette sadece inananlar faydalanacak. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Yaratıcımız bahşettiği sayısız nimetler mukabilinde bizlerden şükür istemektedir. Şükür. Nimetlere şükretmek hem nimetlerin sürekli olmasını sağlar hem de Yüce Rabbimizin hoşnutluğunu kazanmamıza vesile olur. İbrahim Suresi yedinci ayet-i kerimede Allah Teala bunu buyuruyor. Bakın, araştırın, bakın, okuyun, görürsünüz. Ve yine dünya hayatındaki, dünya hayatında bizlere bahşedilmiş pek çok güzel nimet içerisinde en güzel olanı şüphesiz ki Yüce Allah'ı tanımadır ve ona inanma nimetidir kardeşlerim. Diğer bir ifadeyle mümin olma şerefini yakalamış olmak nimetlerin en güzeli ve en üstünüdür. Çünkü bizler ancak imanlı olduğumuzda dünya ve ahiret mutluluğunu elde edebiliriz. Yüce Mevlamızın emirlerini yerine getirmek ve yasaklarından kaçınmak, mazhar olduğumuz nimetlere karşı yapacağımız en güzel şükürdür. Bu itibarla sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifade ettiği gibi ibadete olan düşkünlüğüne te, e, taaccüp eden sahabeye demiş ki, şükreden bir kul olmayayım mı diye cevap vermiş. Ya Resulallah, senin bütün günahlarını Allah bağışlamış. Küçük büyük günahlarını hep bağışlamış. E sen niye bu kadar çok ibadet yapıyorsun? O da ne diyor? Ben şükreden bir kul olmayayım mı? Evet. Kıymetli kardeşlerim, zira Cenab-ı Hak onu peygamber seçmekle büyük bir nimette bulunmuştur kendisine. O da nimete şükrünü çok fazla ibadet ederek yerine getirmeye çalışmıştır kardeşlerimiz. Bu bakımdan sahip olduğumuz nimetlerin karşılığında şükür ve ibadette devamlı olmak gerekiyor. Allah'ın bize bahşettiği nimetler karşısında azıp şımarmamak gerekiyor. Nimetlere nankörlük, nankörlükle mukabelede bulunmak, nimetlerin elden çıkmasına ve Yüce Allah'ın gazabına uğramaya sebep olur, Allah korusun. En büyük nankörlük, sayısız güzel nimetler içerisinde bulunup da bu nimetlerin sahibini tanımamaktır. Buna kulluk yapmaktan imtina etmektir. Ya en büyük şükürsüzlük bu. En büyük nankörlük, Allah'a olan nankörlük bu. Allah'ın nimetlerini yersin, yersin, yersin sabah akşam ama Allah'a isyan edersin. Namaz kılmasın, ibadet yapmasın, kulluk yapmasın. Ya en büyük nankörlük bu kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, bu yüzdendir ki kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de inançsızlıkla nankörlük aynı kelimelerle ifade edilmiştir. İbrahim Suresi yirmi sekizde, Nahl Suresi elli beşte bunlar bizlere anlatılıyor kardeşlerimiz.
Bizleri yaratan Yüce Rabbimiz ihtiyaçlarımızı meşru çerçevede karşılayabileceğimiz helal ve temiz nimetleri de yaratmıştır kardeşlerim. Bunlardan istifade ederken ölçülü olmalı. Başkalarının da bu nimetlerden yararlanma hakkına saygılı olmalıyız. Ve en önemlisi yüce yaratıcımıza şükretmeyi unutmamalıyız. Bilmeliyiz ki nankörlükle mukabele gören nimetleri geri gelmemek üzere elden çıkar. Kim nankörlük yaparsa almış olduğu bütün nimetleri Allah onun elinden alır. Nankörlerin elinden alır. Ha, evet kardeşlerimiz. Onun için, onun için sonlu olan şu hayatta, bu dünya hayatında Allah'a olan görevlerimizi, vazifelerimizi yerine getireceğiz. Namazlarımızı, ibadetlerimizi, efendim e, sadakamızı, zekatımızı, hayır hasenatımızı vereceğiz. Allah'a şükretmiş olacağız. En büyük şükür Allah'ın yasakladıklarına e, kendimize yasaklamak, Allah'ın helal kıldığı şeyleri kendimize helal kıyıp, e, helal kılıp onları onlardan istifade etmek ve Allah'a karşı gelmemektir kardeşim. En büyük nimet bu. Onun için en güzel nimetler inananlar için olacaktır. Hem bu dünyada hem ahirette inşallah. Onun için kardeşlerimiz elimizden geldiği kadar iyi kul olmaya, güzel kul olmaya gayret gösterelim. Yüce Mevlam inşallah hepimizin, hepimize hem bu dünyada hem de ahirette nimetlerini güzel bir şekilde verecektir. Bunun, bu hiçbir zaman aklımızdan çıkmamalı efendim. Allah Teala hepimize, herkese, tüm mümin kardeşlerimize ve dinleyen kardeşlerimize e, hayırlı nimetler, bol nimetler versin inşallah. Yüce Mevlam gecenizi hayırlı eylesin.